Bu slate sıradan bir kayma için değildir. Onu bir kez açmak her şeyinize mal olabilir. Bu, uçaktaki acil durum kaydırağıdır. Bir acil durumda uçuş görevlileri tahliye için hızla kaydırak düğmesini açacaktır. Kaydırak otomatik olarak şişecek ve altı saniye içinde tamamen açılacaktır. Ölen yolcular güvenli bir şekilde aşağı kaymalıdır. Özel malzemesi sayesinde yetmiş dereceye kadar sıcaklıklara dayanabilir ve ayrıca şişme sal olarak da kullanılabilir. Kolay açılmasına aldanmayın. Onu geri katlamak büyük bir iştir. Katlamadan önce profesyoneller tarafından herhangi bir hasar olup olmadığı kontrol edilmelidir. En ufak bir hasar tespit edilirse hurdaya çıkarılmalıdır. Onu katlamak ve eski haline getirmek son derece karmaşıktır. Profesyonel bir ekip bile beş kişiyle standart boyuta paketleyip katlaması yirmi günden fazla sürer. Böyle karmaşık bir iş doğal olarak büyük bir iş gücü ve kaynak gerektirir. Merakınıza yenik düşüp onu açmaya kalkarsanız sadece bir çift gümüş kelepçe takmakla kalmaz, aynı zamanda yüz bin dolarlık ağır bir para cezasıyla da karşı karşıya kalırsınız. Bu yüzden bir sonraki uçuşunuzda bu düğmeden uzak durduğunuzdan emin olun.